Burası çok güzel değil mi sevgilim?
Evet vallahi dinlenmek iyi geldi, yorulmuşum baya.
Mutlu bir çift Paris'te. Daha ne olsun? Hadi kalk kalk, daha çok gezecek yerimiz var. Güzellikleri paylaşacak biri olmayınca hiçbir yerin tadı çıkmıyor. Barcelona hiç bu kadar güzel gözükmemişti gözüme daha önce.
Vallahi ben de çok beğendim. Ee, bugün ne yapıyoruz? Ne var programda?
Bugün öncelikle sokaklarda biraz dolaşırız diye düşündüm. Sonra akşam da flamenko gösterisine gideriz. Ne dersin?
Allah tabii kızım ya, ben nasıl unuttum? Baksana Barcelona'nın stadı burada. E, müzesi falan da var içinde, bir sürü şey alırız. Hadi kalk gidiyoruz hadi.
Murat saçmalama.
Ya hadi ne saçmalama hadi.
Ya Murat, gezecek dünya kadar güzel yer var. Şimdi gidip stat mı göreceğiz?
Evet.
Ya Murat ya.